Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. dört Mayıs itibariyle Seat cephesinden fiyatların açıklandığını görüyoruz. Biliyoruz zaten bayilerde çok Seat göremiyoruz ama arkadaşlar son detayları, hangi model eksildi, hangi model geldi, bunların detayları var ve arkadaşlar bir modelde indirim dahi var. Bakın cımbızla bunu buradan aldık ve size söyleyeceğiz. Tüm bunlardan haberdar olmak için sağ alt köşeden kanalımıza iki saniye, üç saniye, bir saniye fark etmez arkadaşlar. Abone olduysanız bizi çok mutlu edersiniz. Abone olduğunuzu varsayarak detaylara geçiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkürler. Evet, Ibiza ile başlayalım. Ibiza'nın bir sıfır seksen beygirlik Style paketi bir Nisan'daki fiyatı beş yüz elli beşti. Şu an arkadaşlar altı yüz on yedi bin oldu. altmış iki bin liralık zam. Bunun sebebi yüzde yetmişlik verdirimden yüzde seksene geçmesi. yüz, yüz on beygirlik Style paketi yedi yüz ondan yedi yüz otuz bire yirmi bir bin zam. Ve arkadaşlar bir sıfır Eco T S I yüz elli beygirlik F R modeli bir Nisan'da sekiz yüz elli dörttü. dört Mayıs'ta sekiz yüz kırk dokuz bin lira. beş bin T L indirim var arkadaşlar. Şaka değil. Ve şunu da söyleyeyim. Şu ana kadar paylaşılan listeler arasında en düşük zammı yapan Seat. yüzde üçlük Seat cephesine zam. F R paketinde beş bin lira indirim. Arona ile devam edelim. Abone olduğunuzu düşünüyorum. Arona'nın geçen ay arkadaşlar listelere biliyorsunuz bir Nisan'da Style paket bir sıfır doksan beş beygirlik olan modeli yedi yüz yirmi bin lirayla girmişti. Bu ay yedi yüz kırk beş bin lira olmuş, yirmi beş bin lira zam. yüz on beygirlik Style paket yedi yüz seksen beşten sekiz yüz on beşe otuz bin zam. Experience ve F R pakette arkadaşlar yine otuz bin liralık zam var. Arona'da toplamda yüzde üç buçukluk zam. Leon'a bakalım. Leon'da arkadaşlar yüz on beygirlik Style paket dokuz yüz bin liradan dokuz yüz otuz bin liraya otuz bin zam. Ve arkadaşlar yine yüz elli beygirlik F R paketin geldiğini görüyoruz. En son gördüğünüz gibi Şubat ayında listelerde vardı ve üç ay sonra yeni listeye geldi ve üç ayda yetmiş bin lira zam gelmiş. Normalde her ay bir ayda altmış bin lira zam geldiğini düşünsek gene makul olmuş. Yani kusura bakmayın, buna diğer markaların altmış, seksen, yüz bin lira zam yaptığını düşünürsek bu makul gibi. bir milyon elli arkadaşlar. Leon'da da yüzde üç. Ateke'ye bakalım. iki paket var. Experience paket bir milyon yüz otuz beşten bir milyon yüz seksene kırk beş bin ve F R paket bir milyon yüz altmış beşten bir milyon iki yüz ona kırk beş bin. Burada da yüzde dört zam. Tarraco'da da iki paket var. yüz elli beygirlik Experience yedi koltuk bir dört yüz otuzdan bir dört yüz seksene elli bin ve F R paket bir dört yüz doksandan bir beş yüz kırka elli bin. Burada da yine yüzde üç buçukluk zam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Seat'ta tüm detaylarıyla açık ve net karşınızda olduk. Tek yapmanız gereken kanalımıza abone olmak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.